Bir parti örgütü olmadan doğrudan halkın oylarıyla seçilen, köylerine, mahallelerine hizmet gelmesini sağlayan, hizmet eden çok kıymetli muhtarlarım ve Akhisar'da ama zeytin bahçesinde alnının terini toprağa değdirerek ama esnaf tezgahında ama fabrika tezgahlarında çalışan, alnının terinden bereket çıkartan, çoluğunun çocuğunun geçimini oradan sağlayan, kalbinde yüreğinde vatan, millet, bayrak ve Atatürk sevgisi olan güzel Akhisar'ın güzel insanları. Hepiniz hoş geldiniz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ben bugün evimdeyim. Bundan tam on üç yıl önce ilk kez milletvekili olduğumda o dönemde Akhisar'ın milletvekili yoktu. Ben geldim ve o günkü ilçe başkanı Vehbi Bakırlıoğlu'nun yanında Akhisarlılara bir söz verdim. Dedim ki Özgür Özel Akhisar'ın milletvekilidir. Akhisar'daki her düğüne geldim, gelmediğime telgraf çektim. Gidemediğim düğüne Akhisar milletvekili diye telgraf çektim. Kimi postanede düzelttiler, kimi okurken düzeltmeye kalktılar. Akhisarlılar müdahale etti. Akhisar milletvekili o dediler. Ben Akhisar'a bir milletvekili sizin evladınız Vehbi Bakırlıoğlu seçilene kadar Akhisar'ın milletvekiliydim. O günlerde birlikte koştuğumuz, emek verdiğimiz değerli meslektaşım Besim Dutlulu. O dönemlerde birlikte görev yaptığımız bugüne kadar çok sayıda ilçe başkanımız, çok değerli ilçe yöneticilerimiz, parti muhalefetteyken emek veren belediye meclis üyelerimiz ve Büyük Cumhuriyet Halk Partisi ailesinin partisini evladı gibi seven insanları bir hayale inandılar, çalıştılar. Akhisar'dan hem milletvekili hem de Akhisar Belediye Başkanı çıkardılar. Bu yiğit aileye, tüm fertlerine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız.
Ne zaman Özgür Özel nerede bir göreve talip olsa bu Akhisar arkasında durdu. Hep yüreklendirdi, hep sahiplendi ve bugün böyle bir törende genel başkanı olarak partinin sizlerin karşısında olmak benim için büyük bir onur ve Akhisar şimdi de şöyle söyleyebiliriz, önemli bir işi daha başardı. Akhisar genel başkan çıkardı. Sabah Turgutlu'daydık. Çetin Başkan'la gurur duyduk. İzleyenler gözlerine inanamadı beş senede yaptıklarına. Bugün burada Besim Başkan son dönem yaptıklarını bile yetiştiremedi. Beş yıl boyunca arı gibi çalıştı, didindi, Akhisar'a hizmet etti. Saruhanlı'da Zeki Başkanımız Zeki Bilgin, Alaşehir'de Ahmet Dutlulu. Dördüne de huzurunuzda teşekkür ediyorum. Yüzümüzü öne eğdirmediler, bizi mahcup etmediler, bizi gururlandırdılar. Bundan sonraki süreçte hep beraber ikinci dönemde dört belediye başkanımızın çok daha önemli işleri, çok daha büyük projeleri yapacaklarına hiç şüphe yok. Bir yandan açılış yapıyorlar, bir yandan temel atıyorlar. Bir yandan hizmet ettiler, bir yandan borç ödediler. Besim Başkan ilk geldiği gün belediyenin borcunu asmıştı. Söz vermişti. İlk dönemin sonunda yine asacağım. İlk başta belediye hizmetleri ve içindeki borç oranı neredeyse yarı yarıyaydı. Şimdi yüzde on beşlere düştü. Ama iki yüz milyonlardan aldığı bütçeyi bir nokta iki milyar düzeyine çıkardı. Akhisar'ı ayağa kaldırdı. Kendisine yürekten teşekkür ediyoruz. Çöp toplama ihaleleri iptal edildi. Akhisar'ın çöp arabaları Mersin'e gitti. Çünkü oralardan ihaleyle yandaşlardan kiralanıyordu. Bitince gittiler. Besim Başkan Akhisar'a kendi araçlarını aldı. Birkaç ay içinde yılı bulmadan araçlar kendilerini amorti ettiler.
Burada yapılan iş gibi, biraz önce gezdiğimiz kapalı pazar yeri gibi, daha geçen sene temelini attığımız yerler belediyenin öz kaynaklarıyla hızla bitirildi. Yani israf etmek yerine kendi partisinden yandaş müteahhitlere çöp toplama ihaleleri vermek, onlara inşaatlar vermek yerine Akhisar'ın öz kaynaklarıyla Akhisar'da destan yazıyor Besim Başkan. Kendisini yürekten alkışlıyoruz. Pazarcılarımız, biraz önce başkanlar bana kendi evlerini gezdirir gibi kapalı pazar yerini gezdirdiler. Besim Başkan anlatmıştı. Mahallenin gençlerine sormuş, o arsa için basket sahası istemiş. Mahallenin kadınlarına sormuş, o arsa için pazar yeri istemişler. Mahallenin erkekleri park yeri sorunu var, otopark olsun demiş. Besim Başkan oturmuş, hafta içi otopark, cumartesileri pazar yeri, üst katında gençlerin basket sahası olan muhteşem bir tesisi kazandırmış. Akhisar'a hayırlı olsun, her iki mahallemize de hayırlı olsun. Pazarcılar Odası Başkanımız evini gezdirir gibi gezdirdi. Ege'nin en güzel pazar yeri oldu dedi ve en ucuz pazar yerlerini de belediye başkanımızın kendisine sağladığını söyledi. Biz de dinlerken gururlandık. Çünkü büyük bir ekonomik kriz var. Ben Ali Başkanım, benim dedem Bahçıvan Abdullah Aga. doksan altı yaşına kadar kendi üretti, kendi yıkadı. Sebzeyi, meyveyi, lahanayı, pırasayı o kışın soğuğunda buzlu suda yıkadı. Elleri eklem romatizmasıydı, parmakları ters döndü. On çocuk büyüttü. Ekmeğini bahçıvanlıktan, pazarcılıktan kazandı. Ben sizin de torununuzum. Ben Manisa'nın evladıyım. Bütün pazarcıların torunuyum. Göçmen bir aileden geliyoruz. Balkan Göçmenleri Derneği'nin Akhisar'da üyesiyim. Bu güzel şehre hep birlikte hizmet ediyorsunuz. Mustafa Başkanım bizim gururumuz. Bütün arkadaşlarımız Akhisar'da bu birliktelikten büyük onur duyuyorlar. Akhisarlılar da zorlu günleri atlatıp iyi günlere gitmek istiyor.
Bundan yirmi yıl önce Akhisar emeklisi çok olan bir şehir. Bundan yirmi yıl önce bir emekli bir buçuk asgari ücret alıyordu. Aramızda emekliler var, hepsi biliyor. Bir emekli bir buçuk asgari ücret alıyordu. En düşük emekli maaşı bir buçuk asgari ücretti. Üstünü alan çoktu ama en az alan bir buçuk asgari ücret. Bugün asgari ücret on dört bin lira, on yedi bin lira, ancak bir buçuk asgari ücret alınsa en düşük emekli maaşı yirmi beş bin lira olması lazım. Ama bugün en düşük emekli maaşı yedi bin beş yüz lira. Şaka gibi, kötü bir şaka gibi. Eğer evde kendinin değilse bir başına bile olsa bir emekli boğazını doyurmaya, karnını doyurmaya, evini ısıtmaya yetmeyecek bir para veriyorlar. Ki dört kişilik, beş kişilik emekli aileleri var. Buradan, Akhisar'dan, memleketimden bir kez daha mecliste bulunan bütün partilere ve Recep Tayyip Erdoğan'a çağrıda bulunuyorum. Bu sefalet maaşı, bu emekliyi yoksul bırakan, aç bırakan maaşı kabul etmiyoruz. Bunu derhal arttırmak zorundadır meclis. Derhal arttırmak zorundadır. Meclis bu meseleyi ele alsın, emeklinin çilesini bitirsin diyenler bir kuvvetli alkış yapsınlar. Ankara duysun. Duysun Ankara. Emekli de olmayınca esnafta olmaz. Emekli de olmayınca pazarcıda olmaz. Emekli de olmayınca, çalışan da olmayınca kimse de olmaz. Bakın bir kurum var. Türkiye İstatistik Kurumu. Bu kurum enflasyonu hesaplıyor ve bir enflasyon ilan ediyor. İlan ettiği enflasyona göre de emekliler ve çalışanlar zam alıyorlar. Geçen senenin enflasyonunu TÜİK yüzde altmış sekiz olarak ilan etti. Gerçek enflasyon yüzde yüz otuza yakın. Eğer TÜİK'e göre değil de gerçek enflasyonla zam verilseydi bütün çalışanlar yüzde otuz beş daha fazla, bütün emekliler yüzde otuz beş daha fazla zam alacaklardı. Ama bugün TÜİK denen kurum, yani Tayyip'i üzmeyen istatistik kurumunun baş harfleridir TÜİK. Yalan attığı için, kötü hesap yaptığı için emeklinin ve çalışanın cebinden her ay para çalınıyor. Bugün on beş bin lira maaş alan bilsin ki TÜİK rakamları çarpıtmasaydı yirmi bin lira alacaktı. yirmi bin lira alan yirmi yedi bin lira alacaktı. otuz bin lira maaş alan çalışan TÜİK yalan atmasaydı kırk iki bin lira maaş alacaktı. Bu büyük bir haksızlıktır, büyük bir hırsızlıktır. Herkesin cebinden para almaktır ve bu emekliyi de emekçiyi de haksız yere yoksullaştırmaktır. Biz bu haksızlığın karşısında durmaya, bunları dile getirmeye, emeklinin de emekçinin de hakkını savunmaya devam edeceğiz. Söz veriyoruz. Pazar günü, pazar günü Recep Tayyip Erdoğan ve onun eliyle beş hakim anayasayı askıya aldığı için, öyle anayasa deyip geçmeyin. Bugün Anayasa Mahkemesi'ni yok sayıyor, yarın mülkiyet hakkını yok sayar. Anayasa hepimizin güvencesi. Özgür Özel, Vehbi Bakırlıoğlu, Bekir Başevirgen milletvekili ise anayasada yazdığı için gücünü oradan alıyor. Besim Dutlulu belediye başkanı ise gücünü anayasadan alıyor. Meslek örgütleri anayasadan alıyor. Oturduğun evin tapusu mülkiyet hakkından, babandan kalan miras veraset hakkından, hepsi anayasa sayesinde var. Bugün anayasanın bir maddesini yok sayanlar, biz sayfasını yırtıp atanlar yarın senin malına, mülküne, emekli maaşına, babandan gelecek olan mirasa göz koyabilirler. O yüzden biz dedik ki bu pazar gelin sahip çıkalım. Neye sahip çıkalım? Memlekete, ortak geleceğimize, özgürlüğümüze, yaşam hakkımıza, emeğimize, ekmeğimize sahip çıkalım dedik. Çağrıda bulunduk. Tandoğan'da pazar günü saat on üçte Türkiye'nin dört bir yanından gelenlerle hak, hukuk, adalet diyeceğiz. Aş, ekmek diyeceğiz. Emeğe saygı diyeceğiz. Emekli maaşıma dokunma diyeceğiz. Kim neye sahip çıkmak istiyorsa bizimle gelsin. Kim kendisine sahip çıkılsın istiyorsa Tandoğan'a gelsin. Bütün Türkiye'yi bekliyoruz.
Bu çağrıya sendikalar olumlu cevap verdiler. Meslek örgütleri olumlu cevap verdiler. Siyasi partiler olumlu cevap verdiler ve Tandoğan'da büyük bir kalabalıkla bu iktidara artık yeter diyeceğiz. Hep birlikte sesimizi yükselteceğiz. Peki Tayyip Erdoğan ne yaptı? Tayyip Erdoğan pazartesi günü yapacağı belediye başkanları aday açıklamasını pazar günü bizim miting saatimize çekti. Amacı biz miting yaparken televizyonların mitingi yayınlamak yerine onun adaylarını yayınlaması. Amacı emeklinin sesini kısmak. Amacı E Y T mağdurlarının, staj mağdurlarının sesini kısmak. Amacı enflasyona isyan edenlerin, hayat pahalılığına isyan edenlerin, düşük maaşlara isyan edenlerin, hukuksuzluklara, haksızlıklara isyan edenlerin sesini kısmak. Buradan sesleniyorum. Ey Recep Tayyip Erdoğan, emekliyi, emekçiyi, işçiyi, memuru, çiftçiyi hiçbirimizi susturamazsın. Sesimizi duyacaksın. Sana bu sesi duyuracağız. Bir ülkenin cumhurbaşkanı bir mitingin, önceden ilan edilmiş bir mitingin saatine eğer kendisi aday tanıtımı koyuyorsa, bu önceden ilan edilen bir mitinge başka bir parti etkinlik koyuyorsa bu siyaseten saygısızlıktır. Bu görgüsüzlüktür. Ama bu esas ne kadar çok korktuğunu, sizin ne kadar haklı, onun ne kadar korkak olduğunu gösterir. Onun için korkmayacağız. Biz Tandoğan'a terör yapmaya gitmiyoruz. Biz Tandoğan'a kalp kırmaya gitmiyoruz. Biz Tandoğan'a birlik için, beraberlik için sesimizi duyurmak, yoksulların sesini duyurmak için gidiyoruz. Öyle olunca da istedikleri kadar engellesinler, Tandoğan'a gidişimizi ve bu talebi yükseltmemizi ve bu ülkenin ortak geleceğine sahip çıkmamızı engelleyemezler. Engelleyemeyecekler. Tandoğan'da pazar günü Türkiye hepimizin sesini duyacak.
Önümüzde, önümüzde yerel seçimler var. Belediye başkanımız uzun yıllardır, uzun yıllardır Akhisar'a hizmet ediyor. Babası da meslektaşım, yıllarca Akhisar'a hizmet etti. Şimdi aynı görev oğluna nasip oldu. Görülmedik bir destekle seçildi ama bu seçimde biz Besim Dutlulu'dan büyük bir rekor bekliyoruz. Rekor oy bekliyoruz. Bütün rekorları darmadağın etmesini bekliyoruz. Kendisi ifade etti. Tüm siyasi partilerden belediye meclis üyelerine teşekkür ederiz. Besim Başkan'ın Akhisar için yaptığı iyi işleri, iyi projeleri gördüler. Oy birliğiyle destek verdikleri projeler için kendilerine teşekkür ederiz. Biz Akhisar'ı kimseyi ötekileştirmeden, kimseyi öteki öbürü yapmadan yönetmeye devam edeceğiz. Akhisar geçmişte partizanlıktan çok çekti. Ama bugün Akhisar'da Gördes sınırındaki Dağdere'ye de, ovadaki Zeytinliova'ya da, göz bebeğimiz Beoba'ya da aynı hizmet yapılıyor. Akhisar'ın mahalleleri arasında geride kalmış mahallelere pozitif ayrımcılık yapılıyor. Akhisar'ın yoksuluna, dezavantajlı gruplarına sahip çıkıyoruz. AK Partili, M H P'li demeden, oyunu hangi partiye veriyor demeden, partimize kaydı var mı yok mu diye bakmadan sahip çıkılacak kim varsa sahip çıkmaya, hizmet edilecek kim varsa hizmet etmeye devam ediyoruz. Bundan sonra da devam edeceğiz. Bir şeyi biliyorum ve bir çağrıda bulunmak istiyorum. Bildiğim şu: Akhisar'ın AK Partilisi de M H P'lisi de önceye göre çok daha iyi hizmetlerin çok daha ucuza yapıldığını, israfın bittiğini, tasarrufun da kendisine hizmet olarak döndüğünü görüyorlar. Bir de on dört Mayıs'ta oy verdiklerinin o günden bugüne yumurtaya yüzde elli beş, makarnaya yüzde doksan iki, somun ekmeğe yüzde altmış beş zam yaptığını da biliyorlar.
Hal böyle olunca bu durumda yapılacak bir şey var. Marifet iltifata tabi. Bu iyi hizmetler için Besim Başkan'a oy verdiklerinde zamları yapanlara, kendilerini yalnız bırakanlara da bir sarı kart göstermiş olacaklar. Zamma rağmen iktidara oy veren iktidarın zammına engel olamaz. Zamma rağmen, zulme rağmen, yoksulluğa rağmen iktidara oy vermek yerine Besim Başkan'a oy vermek, Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy vermek hem iktidara bir mesaj hem de iyi yapılan işlere bir destek olacaktır. Son sözüm, Manisa Büyükşehir iyi yönetilmiyor. Manisa Büyükşehir bıkmış, paraya doymuş ama ranta doymayan, yandaş kayıran, kendi arsalarına imar değişikliği yapan ve halkı küçük gören bir anlayışla yönetiliyor. Biraz önce tanıştınız, biliyorsunuz Manisa'nın evladı, rantiyeci değil, tıraşçı Ahmet'in oğlu, mimar, kırklı yaşlarında, cıva gibi bir delikanlı var. Eğer biz Ferdi Başkan'a, Ferdi Zeyrek'e Büyükşehir'i verirsek, Akhisar'ın büyükşehirden dolayı yaşanan bütün sorunlarının da çözülmesine katkı sağlayacağız. Sizden bu iki genç kardeşime birlikte sahip çıkmanızı, Akhisar'ın geleceğine sahip çıkmanızı, Manisa Büyükşehir'i bundan sonra iyi yönetecek, temiz yönetecek genç bir başkana emanet etmenizi bekliyor. Onlar için sizden destek istiyorum. Son sözüm, siz Akhisarlılar, hemşerilerim çok güzel insanlarsınız. Ülkesini, vatanını seven, yaşadığı yeri seven, birbirini seven insanlarsınız. Sizi hepimiz seviyoruz. Başkanınız seviyor, kadroları seviyor. Akhisar'da sevginin sürmesine, hizmetin sürmesine, şefkatin sürmesine ve Akhisar'ın kalkınmasının, gelişmesinin sürmesine destek olmaya devam edin. Onları sizlere emanet ediyorum. Sizi de Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun.
Sayın Genel Başkanım, tören bitecek şimdi ama cumartesi pazarımızın bir eksiği var. Bir isim eksiği var. Burada da biliyorsunuz Ulucan mahallemizde bizim geçen sene kalbimizin içi, içine bir şehit ateşi düştü. Reşat Ergin. Reşat Ergin'in anne babası yanımızda. Onların da izniyle, sizler de böyle alayım. Onların da izniyle pazar yerimizin ismi de Reşat Ergin Pazar Yeri ve Yaşam Alanı olsun istiyorum. Onların da onayıyla inşallah. Sağ olun. Bak, teşekkür ederiz. Bu tabii meclisimizden geçecek. Biz ilk mecliste Şubat ayında, sizlerin de işte onayı da şimdi alınmış oluyor. Şubat ayında bu ismi alıp sizlerle beraber buraya da tabelasını asacağız inşallah. Sağ olun. Allah hep bizden razı olsun. Sağ olun. Burada şey yapacağız. Erhan abi beraber kurdele keseceğiz. Kurdele kesmek için milletvekillerimizi, belediye başkanlarımızı, oda başkanlarımızı bekliyoruz lütfen.